Ne haber sevgilim?
Sağ tatlım, sen nasılsın?
Sana hediye aldım.
Hayatım yuvarlak ne istiyorum? Sıcak yuvarlak. Kutu var. Kutunun içinde bir şey var. Büyük bir şey.
Bunu yalnız ben yılbaşı hediyesi olarak almıştım. Ama tabii ki dayanamayıp sana veriyorum şu an.
Es. Aslında sen bana bir hediye daha aldın. Onu da vermedin.
Onu vereceğim.
O, onu bir dahaki yılbaşından vereceksin. <laughs> Bir tane bu ne bomba gibi. Ha, güzelmiş, çok güzelmiş. Harika. Bunda neler içeceğiz hayatım? Neler içeceğiz? Hoşmuş.
Kahve yapacağım sana.
Süpersin. Çok hoş duruyor.
Ondan sonra sekiz saat ne kadar saat soğuk şey vardı, dur bakayım. yedi saat sıcak soğuk tutma özelliği varmış.
Rengine falan bayıldım. Çok güzelmiş ya.
Ben de çok beğendim.
Çok hoşmuş. Teşekkür ederim hayatım.
Güle güle kullan.
Sert plastik mi?
Kampa merakın da var ya, bunun e, takımlarını tamamlayalım.
Tamam. Tamam.
Güzel şeyleri var.
Tamam. Çok hoşmuş, çok güzelmiş. Teşekkürler hayatım benim.
Güle güle kullan. Şimdi eve gidelim. Hızlıca hazırlanıp yazlığa gidiyoruz. Yeni videomuza hoş geldiniz. Böyle bir e, <laughs> kargo ile açılış yapıyoruz size. Faik'cim beni aldı. Saatimiz şu anda altıyı on geçiyor. Bir BİM'e uğrayabiliriz. E, şimdi telefonu kapatıp hemen annemleri arayacağım. Yoğurt alabilirim ya da kefir alabilirim kendim için. Diyetime son hız devam ediyorum. Yulafımı yanıma aldım. Biz şimdi oradan eve gidiyoruz. Size keyifli seyirler diliyorum. Yine yazlık vlog olacak ama bu sefer İlayda da bizimle geliyor. Bakalım hafta sonu bizi ne bekleyecek. Ve e, birkaç defa böyle yazlığa giderken açılış yaptım ve devamını getiremedim. Bakalım bu sefer nasıl olacak, devamı gelecek mi? Bu arada bir şey daha var. E, bilgisayarımı kurulumunu yaptım ben. Şifresini hatırlamıyorum. Faik'cim şimdi dalga geçecek benimle. Yüzüm yalnız ne kadar şiş duruyor şu an. Niye böyle acaba?
Yamuk gibi duruyor. Şimdi diş arım soktu yanağından, ne yapsak?
Yo. Ciddiye aldım, cevap veriyorum ben de. Hasta oluyorum galiba ben. Gözlerim falan da böyle bir tuhaf olmuş. Bade geçen hafta yüzüm iyi oldu. Bundan önce ya çok şu an çok karıştı. Geçen hafta Onur'un nişanı vardı. Nişanımız çok güzel geçti. Ee, onu ayrı bir video hazırlayayım mı? Buraya ekleyeyim mi? Buraya eklemeyeyim. Bence nişan vlogu olarak ayrı bir vlog başlatayım. Hatta mukbang yapalım. Ee, görüntüleri o mukbang'ın arasına ya da sonuna bir yerine ekleyeyim ben. Çok güzel geçti gerçekten. Ee, Bade sadece durmadı. Normalde aslında sıkıntı çıkarmıyordu. Hani Faik'cimin kucağında duruyordu. İşte hani benim oynamama izin veriyordu. Düğüne gittik. Çok rahat geçirdik mesela önceki pazar günü. Ama niye böyle yaptı bilmiyorum. Birazcık zor bir nişan oldu bizim için. En azından benim için. Çünkü parmağını mesela böyle elini tutuyorum ya. Parmağını şöyle bir tanesini tutuyorum. Bıraktığım an çığlık çığlığa ağlamaya başladı falan. Bayağı bir zorlandık. Neyse son sonlara doğru biraz rahatlamış olduk. Zaten arabada dönerken de uyudu. Eve gittim, direkt yatırdım onu yatağa. Ondan sonra da böyle bir, bir iki saat oturduk, dinlendik. Gayet güzeldi. Ee, dediğim gibi nişanımız gayet güzel geçti. Şimdi artık gençler düğüne hazırlanacaklar. Bakalım düğün tarihi belli değil. Ee, nasıl olacak, ne zaman olacak artık zaman gösterecek. Ee, ş- tamam. Şuraya bir yere ekleyeyim diyecektim. Eklemeyeceğim. Nişan vlogunda ayrı bir şekilde çiçeğimizi, işte e, baklavamızı, böreğimizi, neler yaptıysak onları ayrıca anlatacağım. Şimdi biz eve gidelim, hazırlanalım ve yola çıkalım. Artık yazlıkta görüşürüz. Hadi gelin.
Hmm, çok güzel bu arada elma.
Çok güzel, evet. Yesin.
Çok güzel.
Ne yaptınız siz? Ne topladınız?
Bari ye bakayım görsün anne.
Yap.
İnnap. <laughs> Ama tadına baksana. Güzel. Ha?
Hmm.
Kızım kopardı.
Aa, bak bunlar tam olmuş, çok güzeller.
Evet. Ha.
Bunlar olmuş.
Ayşe annemin pazardan aldıkları da böyleydi.
Güzel.
Arkadaşlar herkese ikinci günden merhaba. Günaydın. Saatimiz dokuza geliyor. Sabah uyandık. Bade uyandırdı bizi. Şu anda annemle teyzemi bekliyoruz ama nerede kaldılar bilmiyorum. Acele ediyorlardı.
Annem bugünlerde gecikmeye başladı. Ben şimdi anneme eksi puan vermeye başladım. Normalde on puanım vardı, artık yedi kaldı şu an. Dün de geç kaldı, bugün de aynı şekilde. Annem duysun bunları artık ama. Şimdi saklayamayacağım. Teyzem zaten biliyoruz. Teyzem zaten genelde geç kalanlardan oluyor. Bu sefer demek ki teyzem kendi geç kalıyormuş mesela. Arkasında Arya yok şu an. Arhan yok.
Kapıda ayakkabı giyiyorlardı.
Öyle. Dün de öyleydi mesela. Annem kapıda görüyorum. Tam çıkıyor gibi yapıyor. Bir bakıyorum kayboluyor içeride yine.
Anneannem gitti bakmaya ama.
Geliyorlar. Şimdi biz akşam e, yola çıktık.
Aa.
on bir miydi? Ne oldu?
Araba anahtarı nerede?
Eyvah. Arabanın anahtarı. Anneanne, arabanın anahtarı kimde? Anneanne demiş. <laughs> Anahtar kaybettik iki dakikada. Akşam e, Melih Öge dinlenme tesisi, hayır köfteci vardı. Orada durduk, yemek yedik. Orada bir şey çekmek istemedim. Böyle yine her zamanki karışmalığımız kalabalıkta. Saçımı da böyle alelacele topladım. Şimdi pazara gidiyoruz. Migros'a gideceğiz. Oradan birkaç alışveriş yapacağız. Ben de buradan bineyim o zaman.
Neyse ben mi öne oturuyorum?
Tamam hadi ben öne oturayım.
Memecik.
Artık yok.
Diye. Kocası kullanıyor, kocası yanına oturur
Olur mu?
İyi peki.
diye kemerini tak ötüyorsun yoksa. Annemin akşam canı sıkıldı, camı açtık.
Vlogtasınız şu an.
Hangi cam?
Dardı burası.
Günaydın deyin.
Ha.
İşte yıldızları izlesinler bari.
Günaydın desenize.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın.
Tamam mıyız?
Neler yapacağız sizce bugün, nasıl geçecek?
Göbek.
Pazara gideceğiz, eve geleceğiz, bir şey yapmayacağız.
Eve geldikten sonra evde mi olacağız teyze?
Evet.
Sahile gideriz, yürüyüş yaparız, bir şeyler yaparız.
Ne yapacağız ya?
Bir de kek yapacaktık bir tane bugün.
Her, gel, her zaman geldiğimiz yani ev.
Kek yapacaktık.
Kısmet. Yaparız.
Çok değişik bir şey yani.
Aslında Güney'e gitmek istiyoruz. Güney'e gidebiliriz.
İyi hadi bakalım. Gördüğünüz gibi planımız yine belli değil. Evde olacakmışız.
Güneyli'de de kuru artık bir şey yok.
Belki yüz bir oynarız.
Kek yapın. Ay
Okey takımını
yüz bir
gökyüzü çok
getirdik.
zaten cepte.
Tavlayı getirdik.
güzel. Baksanıza ya.
Öyle arkadaşlar.
Evet.
Biz o zaman pazara gidelim. Pazarda görüşürüz.
Soyulmuyor annem. Öyle yeniliyor, soyulmuyor.
Kaç paraymış sorsana.
Gezen tavuk, uçan tavuk.
Uçan tavuk olsun. Gezen olmaz.
Şey çeksene şunları.
Taşköprü sarımsak yüz yirmi T L. Mantarlar. Bakın yaman peynircilik var orada. Yaman peynircilik var.
Ha, yaman peynircilik mi?
Ha, <laughs> anne uzaktan yaman gibi bir yalmanmış.
Evet. Direklerin üzerine gelmiş.
Bak mesela İzmir tulum, çeçil, sepet.
Şu kelle peynirini alalım, çok güzel oluyor.
Olur alalım. Dönerken. Evet abi seni de çekerim. <laughs> Teşekkürler. Dönerken alabiliriz domates. Teşekkürler.
Melis bak bu dolma güzelmiş.
Evet, onlar minicik.
Elma gibi duruyor teyze iyice.
Tam zeytinyağlı.
Evet.
Evet pisi var. Alışverişe gelmiş pisi de buraya. Babacım ne oldu? Badi? Sen niye yürümüyorsun? Yürüyor musun? Birazdan mı yürüyeceksin?
Birazcık ayağı acımış babası.
Hmm, ama biz artık...
Büyümüş ayakkabıları küçük kalmış ayağına.
Evet, kızın ayakları büyüdü artık, ona ayakkabı alalım.
Evde ayakkabıları var.
Ha merhaba abi, nasılsın? Serdar abi selamlar.
Oo!
Serdar abimizle karşılaştık.
<laughs> Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi, merhabalar.
Nasılsınız?
Sağ ol abi, sen nasılsın?
İyi abi, sen nasılsın?
İyi.
Serdar ne yapıyorsun?
Oo. Hani agam nerede? Ablacığım hoş geldin.
<laughs> Anneanne. Kameranın önüne geldin. Pazardaki deliler.
Annemler de şuradan simit alıyorlar.
Şunlar çok hoşuma gitti, turşuluk.
Güzel değil mi ya?
Bir de bunlar da baksana minicikler.
Melis aldık ya tamam.
Bu bende.
Sadece mısır alacağız diye gittik. Mısır ve kavun. Bunlar alışverişimizin bir kısmı, bir de arkada var. Şurada dolma biber var. Üzüm, muz, e, börülce. Şurada yeşillikler var. Reyhan, taze soğan, havuç. Burada şoktan biraz alışveriş yaptık ama peynir var içinde bir de. E, nektarin, domates. Aa, domates de mi aldınız? Karpuz var şurada. Kabak. Şu kabakları göstermek istiyorum. Bakar mısınız küçücükler? Bari çorba yapacağım bundan, bir de pilav yapabilirim. Burada da domates var sanırım. E, marul, kırmızı biber, bamya, armut. Şurada şey var, e, erik, taze fasulye. Burada da börülce varmış. O zaman buradaki yeşillikler rokaydı herhalde. Şurada da şey var, çilek var. Öyle. Şimdi ben kendi kahvaltımı hazırlayacağım. Evet, şimdi kahvaltımı ben yaptım. Saat on ikiye geliyor. Şimdi balkona Onur'un yanına çıkacağız. Orada kahve içeceğiz. Şöyle hangisi benim olacak? Şunu alayım ben. Kendi kahveme kolajenimi ekliyorum. Şimdi dışarı çıkalım, keyif yapalım birazcık.
Olur çok kesiyor ya.
Abi çok soğuk ya.
Ha? Evet. Küçük prenses, büyük prenses denize girmek üzere. Küçük prensesimiz burada. Şu an mutsuz gözüktüğüne bakmayın.
Küçük prensesin birazcık ateşi var babası.
Evet, e, uykusuz da biraz. Değil mi babacığım?
Evet, az uyudu bugün.
Babacığım sen balıkları görecek misin? Görüyor musun?
Görelim mi? Hadi gidelim o tarafa doğru.
Hadi bakalım.
Bak. Soğuk.
Sıcak diyor ya. Sıcak diyor ya.
Bak anneciğim.
Babacığım sıcak soğuk kavramını daha sen öğrenemedin ama. Küçük kurban benim.
Soğuk. Ay.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok. Ay ay.
Gidelim biraz daha Arya'nın oraya doğru.
Askısını topladı, yiyeceğim seni şimdi.
Ha? Hadi gidelim. Evet. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum.
Gigi.
Mami Shark.
Mommy shark.
Mami Shark.
Daddy shark, daddy shark, daddy shark, daddy shark, grandpa shark,
Geliyor. Bezi çok çıkar bakın artık. Bezi var ya.
Badi!
Olsun. Bezi çok sevmiyor. Çıkarayım mı?
Bir şey olmaz, sıkıverirsin ona.
Babacığım mutlu musun? Prensesim.
bıcı bıcı.
Bıcı bıcı yapmış ya, yapacakmış.
Bıcı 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 bıcı. Yoksa ne yapacak? Baby shark tı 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 baby shark baby shark tı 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 tı.
Shark, baby shark,
Baby.
baby shark, baby shark,
Baby. Baby. Baby.
baby
Yakala yakala yakala.
baby shark. Yakala bari, yakala yakala. Yakala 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 yakala.
Ay.
Hadi. Üşüdü, hadi çıkalım, hadi çok üşüdü.
Güzelsin. Öpücük var mı babaya? Oh.
Beraber girelim mi?
Gireriz.
Tamam hadi. Vadiye verelim anneanneye.
Evet, akşama gittim.
Baba gel bak şimdi. Hayır bak diğer tarafa git.
Şunu bitirin, eve gitmesin bunlar.
Baba diğer tarafa git.
Ay bu bir tane miymiş?
Sulu olan taraf. Baba Melis abla bakın şimdi sulu daha güzel görünüyor.
Aha. Aynen. Sulu daha güzel görünüyor.
Yağmur yağıyor hadi.
Böyle suyun arkanızdan
Yağmur yağıyor, hadi.
Bu sen değil mi canım? Al bunu.
Neyse bak suyu arkanızdan atsaydınız çok güzel görünecek.
Ver Allah'ım ver.
Efendim?
Su arkanızdan atsaydınız çok güzel görünecek.
Tarlada
Evet.
Onu atsaydınız videoya herkes size abone
çamurum, ta- şeyde teknede hamurum.
İlayda.
olurdu. Çünkü öyle çok güzel oluyor.
Tamam. Anneanneye söylesene şimdi ama kameranın önüne geçme. Uzak anneanne içi geçme. Söyle şimdi abone olsunlar mı benim kanalıma? Arya için abone olsunlar mı? Söylesene.
Melis ablamın kanalına arkadaşlar abone olun.
Teşekkür ederim. Hadi siz koşun gidin.
Güzel kızım benim. Ay ısırıyor. Annesini yiyor şu an galiba canım kızım benim ya. Uuu. Annesini yemek. Aa, anneye vurulmaz öyle. Kapatılmaz.
Ah, acıtıyor da.
Kapatılmaz anneye.
İniyor.
İyiyim.
Öp şimdi. Öp şimdi anneyi.
Öp şimdi beni. Öpsene beni şimdi.
Öp şimdi, kafa attığın yeri acıdı.
Öp beni ama çok acıdı bak. Çok moraracak şimdi. Öp. Öp hadi.
Karıya babası girdi. Ben öptüm.
Hafta sonumuz bitti. Bugün işbaşı artık arkadaşlar. Kapanışı da bu şekilde e, deve tabanımla yapmak istedim. Yapraklarını silmem gerekiyor. Bunları neyle silmem lazım? E, yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Çünkü ben bilmiyorum ve zarar vermek de istemiyorum. Şöyle iki tane yeni bebek geliyor. Bunlar beni gerçekten çok mutlu ettiler görünce. Şuradaki bir yaprağı da sanırım artık ölüyor, sararmış. Ama toprağını acilen değiştirmem lazım. Bakımı ile ilgili bilginiz varsa mutlaka yorumları aşağıya bekliyorum. Çok güzel bir hafta sonu geçirdik. Ee, bir sonraki vlogta görüşürüz. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.